Kışt! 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 Anneciğim, kuşları kovalıyordum. Minakşi, gelmeniz uzun sürdü. Doktor ne söyledi?
Hiçbir şey. Sadece dinlen dedi.
Anne? Ne çok gözleme var.
Ne çok gözleme var. Umarım hayal görmüyorumdur.
Santos, beni neden uyandırdın? Hiç uyutmuyorsun.
Bu kadar hamuru kim açtı gelin kızım, söylesene.
Anne, aslında...
Anladım kızım. Çaturi açmış olmalı. Eskiden biraz hamur açsa hemen yoruluverirdi o. Muhtemelen ücretine zam isteyecektir. Bu yüzden de gözümü boyamak için bu kadar çok hamur açtı, değil mi? Anlıyorum tabii.
Hayır hayır hanımım. Onları Çaturi açmadı. O uzun zaman önce pazara gitti.
Ha, evet Santos. Çaturi unu almak için pazara gitti. Çünkü buradaki uncuların hepsi kapalıymış.
Eğer Çaturi pazara gittiyse... Çotu, bana dürüstçe söyle. Bu hamuru kim açtı?
Hanımım.
Santos sen...
Sana sordum mu ben? Bırak Çatu'yla konuşayım. Sözümü kesme.
Neden bana sormuyorsun Santos? Dinle, gözleme yemek konusunda ustayım ama hamuru açamam Santos. Pek çok şeyi yapabilirim ama bu biraz düşünsene Santos. Sen Mina ile gittin. Çaturi de pazara gitti. Onlar dışında evde kim kaldı? Sandiya kızım. Yani bu hamurun hepsini o açtı.
Beni budala mı sanıyorsun? Bunları o mu açtı? Buna inanmıyorum.
Ha? Santos, ben budala mıyım? Aptal mıyım? Lütfen Santos, gözümün önünde açılan hamuru kimin açtığını bilemeyecek miyim ben? Ha? Buna inanıyor olman asıl gerçeği değiştirecek mi peki? Dinle Santos, bu hamurun hepsini Sandiya kızım açtı. Ama sen onu azarlamasaydın, onu kızdırarak motive etmeseydin bunların hiçbiri olmazdı. Bu kadar hamuru bitiremezdi. Anlasana Santos, kızcağız hepsini tek başına yaptı. Bu kız hem hamarat hem de dakik. Evet Santos, şunlara bak. Her biri mükemmel olmuş. Yüz yuvarlak ve parçalanmamış. Ne düşünüyorsun Santos? Yoksa söylediklerime biraz olsun inanmadın mı?
Hayır. Hiçbirine inanmadım. Sana nasıl inanabilirim ki? Doğru düzgün hamur bile yoğuramayan bir gelin bunca yufkayı tek başına nasıl açabilir söyler misin? Sihirli değneği mi var onun? Onun açtığına inanmıyorum. Bana gerçeği söyle kızım. Bunları tek başına mı açtın?
Evet Sandiya, doğruyu söyle.
Evet anne. Seni nasıl inandırabilirim? Bak, inan bu gördüğün hamurun hepsini tek başıma açtım ben.
Ama onca hamuru tek başına nasıl hazırladın ki? Hem de az bir zamanda. Buna inanmıyorum, hayır.
Sandiya kızım, neden sadece açtığın hamurları gösteriyorsun? Neden annen için birkaçını pişirmiyorsun ha? Annen iyi olup olmadığını o zaman anlamış olur. Hadi servis yap.
Tamam baba.
Hayır, hayır, gerek yok.
Gelin kızım. Gel. Hadi, hadi pişir. Ona pişir.
Evet, Sandiya birkaç tanesini pişir.
Santos ne dikiliyorsun? Otursana. Orası olmaz Santos. Oraya oturma. Buraya gel, buraya gel. Hadi buraya otur Santos. Neden kocanın yanına oturmuyorsun? Ha?
Tanrı akıl fikir versin. Ey yüce Tanrım.
Hey Santos. Gelinin testi geçti mi acaba?
Anne, pişirdim.
Şöyle yapalım kızım. Şu torbayı al. Ey yüce Tanrım, olamaz. Sen aklımı koru. Ne? Bugün herkesi şaşırtıyorsun. Dizindeki sorun yüzünden ani bir hareketten bile kaçınırdın sen. Ama bugün yataktan fırlayıverdin. Ey yüce Tanrım.
Ha Santos, unuttun mu? Benim için özel tatlı yapmıştın. Onları yiyince eski gücüme kavuşuverdim.
Santos, gelinini bunun için takdir etmelisin. Kızım, gördün mü? Israrcı olduğun zaman başarıyorsun. Daha düne kadar hamur açmasını bilmezdin. Ama bugün bir sürü hamuru açıverdin. Ha? Haksız mıyım yoksa? Kızım, bu mucizeyi nasıl gerçekleştirdin söylesene.
Babacığım, bu hayatta ne yaparsan yap, ailenden gördüklerin gün geliyor sana faydalı oluyor. Ailem bana daima korkusuz olmayı öğretti. Bana hep şöyle derlerdi. Bizler hiç olmazsa bir kez dürüstçe denemeliyiz. Çünkü kaybedeceğini düşünüyorsan o zaman mutlaka kaybedersin canım. Kazanacağını düşünürsen kazanırsın. Bense kazanacağımı ya da kaybedeceğimi düşünmeden denedim.
Vay canına yenge. Ailen sana çok güzel bir şey öğretmiş. Ben bu sözü hiç unutmayacağım.
Evet, bu doğru. Aileler aşırı korumacıdır. Çocuklarını korumaya çalışırken onları güçsüz bırakırlar.
Gelin kızım. Gelin kızım. Bugün onca hamur açtığın halde ellerin pürüzsüz görünüyor. Bir tek iz bile yok. Bu nasıl mümkün olabilir ki, ha? Söyler misin? Neden susuyorsun? Söyle hadi. Neden sağına soluna bakıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.